Ama kimsenin aklına yatak odasındaki rutubetin kaynağının mutfakta pişen yemek ya da kaynayan su olduğu gelmez. Pek çok fiziksel problemin de kaynağının ruhumuzun derinliklerinde, psikolojimizde yattığını aklımıza getirmememiz gibi. Yatak odanızda bir türlü çözüm bulamadığınız bir rutubet sorununuz var mı? Duvarlarınızdan şıpır şıpır su akıyor mu? Ne yapıyorsunuz? Su akan yere kova koyuyorsunuz, kaplar koyuyorsunuz, nem alıcı briketler koyuyorsunuz ya da nem alıcı cihaz çalıştırıyorsunuz. Yatak odasındaki rutubetin sebebi mutfağınızdaki ocağın üzerinde aspiratör olmaması ya da aspiratörü çalıştırmıyor olmanız olabilir. Siz mutfakta su kaynattığınızda, yemek yaptığınızda ortaya çıkan su buharı hava akımı sayesinde evin diğer taraflarına da gider. Çok daha serin olan yatak odanızda bu su buharı yoğunlaşarak şıpır şıpır damlayan su haline gelir. Ama kimsenin aklına yatak odasındaki rutubetin kaynağının mutfakta pişen yemek ya da kaynayan su olduğu gelmez. Pek çok fiziksel problemin de kaynağının ruhumuzun derinliklerinde, psikolojimizde yattığını aklımıza getirmememiz gibi. Halbuki psikosomatik adını verdiğimiz bir hastalıklar grubu vardır. Psikosomatik hastalık, sende hastalık falan yok, sen uyduruyorsun anlamına gelmez. Kökeni psikolojide yatan somatik hastalık anlamına gelir. Yani fiziksel bulguları, belirtileri vardır. Biyopsi alsak mikroskop altında gösterebileceğimiz bulguları vardır. Ama ortaya çıkartan neden ruhun derinliklerinde yatmaktadır. Kronik, bir türlü geçmeyen ve sık sık tekrarlayan durumlarda aklımıza gelmeli. Her branşla ilgili psikosomatik hastalıklar vardır. Ürolojide kronik pelvik ağrı, kronik prostatit, interstisyel sistit, hastaların yaşam kalitesini en çok bozan klinik durumlardan bir tanesidir.